Taner, bu ne demek oğlum?
Halime kızım, istersen bir konuşalım seninle. Ama burada olmaz. Avluya inek. Olanları hepimiz biliyoruz kızım. Sen bizim için en değerlisin, en kıymetlisin. Bu işin en münasibi benim evime götürüp onlara bakmam. Lakin Taner istemiyor, müsaade etmiyor.
Etmez tabii. Ben biliyordum böyle olacağını.
Kızım, eğer sen dersen ki ben istemiyorum, ben götürürüm onları. Oğlumu da, torunumu da.
Al götür baba. Ya al götür ya da ben eşyalarımı toplar giderim.
Ya ana, dedem daha yeni rahatsızlandı. Allah aşkına nasıl baksın, nasıl baksınlar ya?
Kızı var. Kızı bakar işte. Beni alakadar etmez. İnsan eksilen bir varlıkmış. Ben bunu anladım. Önce öfkesi merhametini götürüyormuş. Sonra insanı yavaş yavaş bitiriyormuş.
Yavaş yavaş ölüyormuş insan. Öfkesiyle beraber, kiniyle beraber. Yavaş yavaş tükeniyormuş. Ne kadar güçlü olmaya çalışırsa çalışsın. Bekleye bekleye eksiliyormuş insan. Gelme işlerin üstüne. Eli kolu bağlandıkça eksiliyormuş insan. Çaresizce eksiliyormuş. Gitmek istese de gidemiyormuş. Ama insan kadar öfkesi de eksiliyormuş zamanla. Merhamet merhamet eksiliyormuş öfke. O gün o kızı gördüm. Elinde Zahide'min kullandığı fısfıslardan. Bir Zahidem gitti, başka bir Zahide gönderdi Allah. Bilmem ki merhemim bu mu? Bilmem ki ilacım bu mu? İnsan bir sürahi su ve yaşadığımız her şey o sudan yudum yudum içiyor. Geriye bizden bir şey kalmayana kadar. Vesselam.
Fani dünyanın yükünü çeke çeke.